Oyuncunun Bölgesi herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlere GTA 5'te selfie nasıl çekilir bunu öğreteceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz GTA 5'in en güzel olaylarından bir tanesi telefon. Artık internet kafeye gitmiyorsunuz, direkt telefondan bağlanabiliyorsunuz internetinize. Ve bu son çılgınlık olan selfie de GTA 5'te işlenmiş ve sizinle birlikte GTA 5'te nasıl selfie çekilir bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi karakterimizi diyelim yön tuşuyla basıyoruz ve telefonumuzu aktif ediyoruz. Buradan çok güzel özellik var. Snapmatic diye bir özelliği var telefonumuzun. Buna giriyoruz arkadaşlar. Şu anda normalde biliyorsunuz ön kamerası bu. Biz bunu arka kamerası, bunu ön kamerası yaparak arkadaşlar selfie çekebileceğiz. Şimdi arka kamerası yapmak için arkadaşlar mouse'umuzun orta tuşuna bir kere tıklıyoruz ve kamera ters dönüyor. Şu anda selfie modundayız. Burada güzel şeyler var. Mesela F'ye bastığınız zaman arkaya flu yapıyor. Ön taraf net oluyor. Bu şekilde ters çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra yukarı aşağı, mesela yukarı tuşa basarsanız kare, yani frame atıyor. Ondan sonra en son bakın bir dakika şöyle geçelim. Bayağı güzel şeyler. Bildiğiniz Instagram gibi bir şey aslında bu şey yaptığı efektler. Güzel efektler var yani. Bundan sonra filtre var. Eğer okumuzun, yön tuşumuzun aşağısına bastığınız vakitte burada filtre uyguluyor fotoğrafımıza. Bayağı güzel yani. Çok iyi yapılmış. Burada sıfırlanıyor şeyde. Ondan sonra G'ye basarak grid atıyor. Yani işte bu biliyorsunuz altın oran özelliği vardır. Bu gördüğünüz o gridde altın orana göre fotoğraf çekiliyor. Bu daha çok profesyoneller bunu kullanıyor. Siz de bu grid kullanarak altın oranınızı yakalayabilirsiniz. Kapatalım. Ondan sonra yön tuşumuzun sol tuşuna bastığımız vakitte mesela işte parmak hareketi yapıyor böyle. İşte zaten sağ tarafta yazıyor mesela. Finger point yazıyor. Bakalım başka değiştirebiliyor muyuz? İşte station, işte böyle rahat, işte kafasını eğiyor, işte farklı farklı pozlar yapıyor. Zaten sağ tarafta action görüyorsunuz, action yazıyor sağ üst köşede. Oradaki işte hareketlerde size bir poz veriyor. Başka bir özellik var mı? Bap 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 bap. Kameramızı geri yapabiliyoruz. S ile geri, W ile zoom girebiliyoruz arkadaşlar. Çok güzel özellik. Bunu da mesela size bir fotoğraf çekelim şöyle. Selfie poz ver. Çektik arkadaşlar. Ve bunu kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle galerimize atabiliyoruz. Ve şu anda kaydoldu. Evet arkadaşlar, GTA 5'te nasıl selfie çekilebilir size bunu gösterdim. Çok eğlenceli, güzel güzel fotoğraflarınızı çekin. Hatta bizim şu anda GTA 5 ile ilgili yarışmamız var. Bunu hatırlatayım. 100 TL'lik Steam ödüllü. Bu videomuzda da var. Bakabilirsiniz. O yüzden bu şekilde güzel selfie fotoğrafı çekerek bize katılın. Yarışmamızdan ödülümüzü kazanın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Oyunsuz kalmayın, internetsiz kalmayın. Bay bay.
But first, let me take a selfie.